Burası herhangi bir üniversite olmak niyetinde değil. Hiçbir zaman olmadı. Bundan sonra da olmayacak. Abdullah Gül Üniversitesi Kayseri'de, Anadolu'muzun ortasında dünya çapında gerçek anlamda uluslararası saygınlığı olan, gerçek anlamda reputasyonu olan, gerçek anlamda dünyada herkesin tanıdığı, bildiği ve saygı duyduğu bir kurum olma hedefiyle ilerliyor. Biz de bugüne kadar yaptığımız her şeyi yönetim olarak, rektörlük olarak ve diğer arkadaşlarımızla bugüne kadar yaptığımız her şeyi bu hedefe ilerleyebilmek için o mantıkla, o bilinçle ortaya koymaya çalıştık. Bundan sonra da bunu yapmaya elimizden geldiğince devam edeceğiz. Yaklaşık 3 yıldır ard arda dünyanın en yenilikçi 100 üniversitesi arasında Abdullah Gül Üniversitesi o listenin içerisinde mutlaka var. Bu uluslararası platformlarda açıklanan bir liste. World Universities with Real Impact adı altında uluslararası kuruluşlarca açıklanan bir üniversite, bir liste ve Abdullah Gül Üniversitesi son 3 yıldır o ilk 100, dünyanın en yenilikçi ilk 100 üniversitesi arasında hep listelendi. Hep de yukarıya doğru giderek listelendi. Yani 40'lı sıralardan 30'lu sıralara, 30'lu sıralardan 20'li sıralara doğru yükselerek listelendi. Ve başka hiçbir Türk üniversitesi o listeye girmedi. Bu önemli bir göstergedir. Bizim burada ne yapmaya çalıştığımızın ve nereye doğru ilerlediğimizin bir ön karinesi olarak, ön göstergesi olarak ele almak lazım. Doğrudur, biz hakikaten yenilikçi bir üniversiteyiz, inovatif bir üniversiteyiz. Öyle de olmak zorundayız. Yani gençseniz tek özelliğiniz çevik olmaktır, hızlı olmaktır, yenilikçi olmaktır. Biz de o rekabet avantajı olarak onu kullanarak ilerlemek durumundayız. Onu da elimizden geldiğince kullanmaya çalışıyoruz. O listede Harvard var. O listede Oxford var. O listede MIT var. O listede bunların bir kısmı bizim altımızda. Yenilikçilik anlamında dünyanın en bilinen, en tanınmış 100 yıllık, 200 yıllık, 300 yıllık üniversiteler var. Aklınıza gelebilecek bütün büyük üniversiteler orada. Ve biz Türkiye'den o listeye son 3 yıldır giren tek üniversiteyiz. Bunun altını özellikle çizmek isterim. Bu niye bizim için önemli? Çünkü başta da arz ettim. Hızla hak ettiğimiz o uluslararası saygınlık noktasına ilerlemek istiyoruz. Ve bütün bu göstergeler, bütün bu listeler, bütün bu derecelendirmeler, birkaç derecelendirme bilgisi daha vereceğim. Aslına bakarsanız bir araç. O yönde ilerlemek için, üniversitenin marka gücünü bütün dünyada kabul ettirebilmek için bir araç. Gene çok saygın derecelendirme kuruluşlarından olan Times Higher Education'ın bir toplumsal etki derecelendirmesi var. Orada da Abdullah Gül Üniversitesi her sene Türkiye'de hep en en ön sıralarda, dünya bandında da 100-200 ya da 200-300 bandında bugüne kadar derecelendirildi.
8 yıllık bir üniversitenin, oralarda bulunan 8 yıllık tek üniversiteyiz. Bütün dünya için söylüyorum. 8 yıllık bir üniversitenin oralarda kendini gösteriyor olması emin olun önemlidir ve ciddiye alınması gerekir. Ve bu anlamda da biz ciddiye alınmaya başladık. Yani bütün uluslararası kontaklarımızda, kurmaya çalıştığımız ilişkilerde, oluşturmaya çalıştığımız networklerde artık biz de oradaki gücü yavaş yavaş, o marka gücünü yavaş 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 hisseder olduk. O yüzden bunu sizlerle paylaşmak istedim. Ankara'nın doğusunda bütün programlarımız için söylüyorum. Öğrenci alan bütün programlarımız için söylüyorum. Ankara'nın doğusunda bütün programlarımız en yüksek puanla öğrenci alan programlar. Hiçbir programımızdan daha yüksek öğrenci alan bir üniversite yok. Ankara'nın doğusunda. Bizim için yeterli değil. Bizim kendimize seçtiğimiz rakipler Ankara'nın doğusunda değil, takdir edersiniz ki. Ama gene de 8 yıllık bir üniversite için bu önemli bir başarıdır. Bu arada şunu da söyleyeyim, o kuruluş günlerimizde biraz daha rahat kullandığımız burslar vesaire de yok artık. Yani burssuz bir şekilde biz Ankara'nın doğusunda en yüksek puanla öğrenci alan üniversiteyiz.